Şu anda kumaş satıyorsunuz. Satışlarınız ne durumda?
İyi, iyi, orta halı. Şalvar, gömlek.
Hı. Metresi ne kadardan başlıyor?
üç yüzden başlıyor altı yüze kadar.
Peki daha çok yaşlı kesim mi gelip alıyor, gençler mi yoksa orta yaşlılar mı alıyor?
Orta yaşlar.
Orta yaşlı.
Hı hı.
Peki ortalama ne kadar satıyorsunuz günlük?
Günlük belli etmiyor ki kızım. Yani günde on metre satıyoruz yani. Bazen istiftah da etmiyoruz. Yani bu belli etmiyor. Bizde şu anda üç çeşit kumaş var. Sıkıntı var kızım. Yani eskisi gibi değil.
Eskiden ne kadar satıyorsunuz ortalama?
Eskiden hemen yani yarısı düştü bundan dolayı. Yarısı kadar var. Ha. Siyah, lacivert. Siyah ben giydim de ben de siyah giyiyorum.
Kimler siyah giyiyor, kimler lacivert, kimler beyaz?
Yani bu Viranşehir, e, e, Siverek tarafı siyah giyinir. Bu e, şu Suruç tarafları da açık renk giyiyor.
Gri tarzı.
Evet.
Peki ortalama bir şalvar için kaç metre gerekiyor?
Yani bir buçuk metre.
Bir buçuk metre ne kadara geliyor?
dört yüzde dokuz yüz arası. Kalitesine göre ha,
Yani en pahalı kumaş dokuz yüz.
dokuz yüze bir şalvar var. Vallahi herkes bütçesine göre <laughs> alıyor. Ne diyeyim ben?
Peki pahalı olan mı daha çok satılıyor yoksa ucuz olan mı?
E, ucuz olan daha çok satılıyor.
Anladım.
Ha.
Son olarak vatandaşlara ne söylemek istersiniz?
Ne diyeyim kızım ben bir şey diyemem. Giysinler kızım, giymesem ben hiçbir şey satamam. <laughs> Yani Türk kesimi daha çok alıyor.
Anladım.
Ha. Araplar çok şalvar giymiyor.
Peki Araplar da fistan yapmak için oluyor.
Onlar o, onlar fistan, Araplar fistan giyiyor. Evet. Hı.
Peki.